O Kur'an'la sabit. Be zındık kafir. Eğer ki
Ne ile anlayacağız bunun terörizme yakınlığını, terörist potansiyeli taşıp taşımadığını?
Tekfirle anlayacaksın.
Tekfir eden mutlaka...
Bir tanesi mesela burada şimdi...
Hocam az önce tekfir ettiniz Selefileri siz.
Nasıl tekfir ettim? Eğer ki
Ne ile anlayacağız bunun terörizme yakınlığını, terörist potansiyeli taşıp taşımadığını?
Tekfirle anlayacaksın.
Bunlar imansız. Bunlar kafir. Bunların akıbeti belli, ila cehenneme zümera.
Eğer ki
Ne ile anlayacağız bunun terörizme yakınlığını, terörist potansiyeli taşıp taşımadığını?
Tekfirle anlayacaksın.
Ya bunlar dinsiz, kitapsız, Allahsız terör örgütleri.
Üç tane imkan verilmiş iken yeniden kalktı kafir oldular. Oldular mı? Oldular. Gökten indiği zannedilen kitaplar bizi yönetemez dediler. Gökten indiği zannedilen kitaplar bizi yönetemez dediler. Şeriat mülgadır. Kaldırılmıştır dediler. Allah'ın Kur'an'ı için. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Onlara yapacağım azap hiçbir şeye benzemez. Onlar normal kafirler değildirler. Kafirlerin de fasıklarıdırlar. Şimdi zaten kafir diyor baştan, sonra fasık der mi? Fasık normalde kafirden bir aşağı. Ama böyle ayetlerde mana nedir? Kafirin de bir var, hududunu, haddinin, sınırını bilen gavur. Bir de var ki sınırını aşmış zalim gavur. Şimdi kim kafir olursa diyor bu kadar imkandan sonra İslam'ı, şeriatı, Kur'an'ı geri teperse onlar fasıklardır. Bu fasık günahkar anlamına gelmez. Çünkü kefera diyor başında. Bu ne demektir? Bu gavurun da en büyük zalimi. Haddi aşan gavurdurlar. Bak aynısını söylüyorum, hiç şüphe etmeyin. Ben şeriatçı değilim diyen, kısas devri geçmiştir diyen, faizsiz ekonomi düzelemez diyen, Yahudi Hristiyanlara uymadan ilerlenemez diyen, efendim Allah'ın bir helalına haram diyen, bir haramına helal diyen insanlar namaz da kılsalar, hacca da gitseler kafirdir. Bunlara Müslüman diyen de kafirdir. Eğer ki
Ne ile anlayacağız bunun terörizme yakınlığını, terörist potansiyeli taşıp taşımadığını?
Tekfirle anlayacaksın.
Tekfir eden mutlaka...
Bir tanesi mesela burada şimdi...
Hocam az önce tekfir ettiniz Selefileri siz.
Nasıl tekfir ettim?
Zındık kafir dediniz.
Kabe'nin imamını.
Zındık diyordum, zındık.
Kafir dediniz.
Şimdi zındık biraz yolsuz manasına geliyor yani. Yoksa Eyüp Sultan'ın yanında yatsan zındık olduktan sonra ne yapsın sana? Mesele zındık olma. Ayet hadisi münkir olma.
Kafir dediniz, zındık kafir dediniz.
Yok, Hayır şeye söyledim. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Şu anda devletin çıkarttığı kanunlar İslam'a, Kur'an'a uygunluk baz alınarak mı çıkarılıyor?
O tekfir olmuyor mu?
Hayır, tam tersi, bunu yapmaya kalktıklarında sisteme muhalif, üstelik hukuki sorumluluk taşımış oluyorlar.
Tamam. Bir mi bu? Bu bir. Şimdi üçüncü konunun birinci maddesi. İkinci meseleye gelelim. Şimdi adam diyor ki ben diyor hukuk okuyacağım. Hakim olacağım, şu olacağım, bu olacağım. Ben diyor mesul müyüm?
Bana soruyor. Ne diyorum ben ona? وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ zalimun fasık. Üç tane ayet var. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirin, zalimin, fasığın ta kendisidir. Maide suresi Kur'an'ın ortasından konuşuyorum ha.
Çok da bilinen ayetlerdir bunlar.
Ayet, herkesin bildiği ayet. Peki ben de diyorum kardeşim sen burada adam hakkında karar verirken İslam'a göre verebilecek misin? Veremeyeceğim. Veremeyeceğine göre mesul olursun diyorum. Yani ne demek? Ne kaşınıyorsun? Ne yani millete hüküm vereyim diye ne o makamlara göz dikiyorsun? Diyorum. Benim o zaman diyor sen diyor başkaları mı gelsin bilmem ne mi gelsin. Bana ne başkaları başkaları? Herkes Türk vatandaşı, ben alakadar etmez. Sen bana soru soruyorsun. Ben burada mesuliyet alıyorum. Ben cehenneme ben mi gideyim senin yerine? Sen burada İslam'a göre karar verebilecek misin? Veremeyeceksin. Önüne koyulana göre vereceksin. Öyle mi? O zaman ben diyorum ben sana nasıl fetva vereyim sen bu işi yap diye. O Kur'an'la sabit. Be zındık kafir. Eğer ki
Ne ile anlayacağız bunun terörizme yakınlığını, terörist potansiyeli taşıyıp taşımadığını?
Terkfirle anlayacaksın.
Tekfir eden mutlaka
Bir tanesi mesela burada şimdi
Hocam az önce tekfir ettiniz Selefileri siz.
nasıl tekfir ettim?